Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Konya Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen Gençlerle İftar Buluşması programının ardından Sultan Selim Camii'nde teravih namazı kıldı. Oktay namaz sonrasında Mevlana Meydanı'nda vatandaşlara salep ikramında bulundu.
Evet, programdan nasibini almıyor.
Sıcak bir ortam oluşturuldu, biraz sohbet edildi. Oktay, Mevlana Müzesi'ni de ziyaret etti. Müze ziyaretinin ardından rota AK Parti Konya İl Başkanlığı'na çevrildi. Oktay burada teşkilat mensuplarıyla bir araya geldi.
Bizler teşkilatlar olarak değerli Genel Başkan Yardımcımız, kıymetli milletvekillerimizle, bakanlarımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere tüm belediye başkanlarımızla iyi bir uyum ve koordinasyon içinde hizmetleri yürütüyoruz. Ve bu birlikteliğin sağladığı bereketi de her daim hissediyoruz.
iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik hazırlıklarla ilgili bir görüşme yapıldı. Konya hedefini AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta açıkladı.
iki bin yirmi üç hedeflerimize hükümetimizle hep beraber önümüzdeki hedeflerimize sımsıkı kenetlenmiş vaziyette hiç şaşırmadan, aksamadan, önümüzdeki engellere de takılmadan Allah'ın izniyle en büyük başarıyla ve Türkiye birincisi olarak Konya'yı hedeflemiş durumdayız.
Konya Türkiye'nin kalbidir diyen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Konya teşkilatlarının çabasına teşekkür etti.
Başkanımız biraz önce bir şey söyledi. Aşk ile koşan yorulmaz diye. Biz koşuyoruz. Başkaları ne derse desin, başkaları hangi gözle bakarsa baksın, başkaları söylenenleri ne derece duyar veya duymazsa duymasın, kaç masa kurarsa kursun, o masanın altında üstünde kimler olursa olsun, biz durmadan, durmak yok yola devam diyoruz ama hedefimizden de, idealimizden de hiçbir şey kaybetmiş değiliz. Çok daha güçlenerek biz geleceğe yürüyeceğiz. Bu teşkilatla, AK Parti teşkilatlarıyla ve Cumhur İttifakı ile birlikte güçlenerek inşallah iki bin yirmi üçü de biz geride bırakarak iki bin elli üçe ve iki bin yetmiş bire birlikte yürüyeceğiz.
Bölgede ve tüm dünyada yaşanan çatışmalara ve sıkıntılara da dikkat çeken Oktay, güçlü olmalıyız dedi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sağladığı hızın uluslararası gelişmelerdeki avantajına değindi.
Yaşamanın tek kuralı var. Hayatta kalmak istiyorsanız, ayakta kalmak istiyorsanız güçlü olmak zorundasınız. Her alanda güçlü olmak zorundasınız. Bölgesinde gelişen tüm çatışma alanlarında Bölgesinde gelişen tüm krizlerde anında hareket eden bir ülke görmek istiyorsanız Türkiye'ye bakın. Eğer ki Türkiye bir önceki sistemle hareket etmiş olsaydı bu krizler döneminde, bugün Türkiye bölgesinde yaşanan bu krizlerin büyük ihtimal bir tanesinin içinde olacaktı.
Oktay, Konya Büyükşehir Belediyesi'ni de ziyaret ederek Başkan Uğur İbrahim Altay'la da bir araya geldi. Konya'nın turizmden aldığı payı artırmanın yollarını aradıklarını kaydeden Oktay, şehirde yürütülen projeler hakkında bilgilendirilerek Ankara'ya uğurlandı.